Erdoğan. Erdoğan.
Nereye atlayayım?
Herkese selamlar.
Şu an sesimizi kaydediyor mu video?
Gelen var mı?
Kimseyi görüyor musunuz?
Hepsi burada, ben bir tanesini bayıldım. Abi yapmayın şunu, yapmayın şunu ya.
Kim nerede söyleyin.
Beyler hemen başlamayın ya.
Uf, adamda ne loot var. Burada çok iyi loot var da çantam yok.
Adamlar bayağı iyi yapmış ya. Ben sanki birini bayılttım, o adam kendiliğinde ayıldı, ne yaptı?
Ben 3x'i fazla olan var mı? 3x.
Beyler buraya gidiyoruz, bak işaretliyorum. Ha işaretliyorum, buraya doğru gel, buraya gidelim ya. Hadi Allah yolumuzu açık etsin, hadi bay bay.
Edip yaptığım börekleri mi yiyorsun?
Tamam, iki tane daha alıyorlarsa sıkıntı yok. Ha. <laughs> Sama şeyleri yaptım, fırını açmayı bilmiyordum. Yarım saat fırını açmaya çalıştım, en sonunda yengem gelip açtı.
Hı.
La bizim davlumbaz fırın 60 liraya aldık mis gibi. Sadece kırmızı bir tane düğme var. Çalışıyor da çalışmıyor. Bunda ayar mayar var, bir dünya şey. Ben öğrenci evini özledim. <laughs>
Araba sesi geliyor lan.
Ha? Ha öyle ola.
Beyler herkes bir smoke alsın ha.
Dışarıda yine aynı.
Bende iki tane smoke var.
Smoke.
Geliyor geliyor Samet geliyor. Ben sevgilimle gideceğim.
Nereye?
Bilmiyorum da niye hiç adam yok? Biz çatışmıyoruz sanki adamlar saklanmış.
Bak bence şuraya girelim, bekleyin. Gelin beni takip edin. Beni takip edin.
Kana susadım, bana adam gösterin.
J'yi bas.
Nickimi değiştireceğim. Kana susadı 04 yapacağım.
Araba var.
Bu arada bir şey diyeceğim.
Dikkat edin orta taraf biraz
Doğan.
He?
Ayıp sana. Sen bugün benim günümü kutlamadın.
Sen görmedim, yüzleri yakın. Sen arkada dur. Bak sen arkada.
Bugün 0404 Arılar Günü. 4. ayın 4'ü.
Abi kusura bakma ya.
0404.
Fırsatım olmadı. Çok yoğundum. Arılar gününüz kutlu olsun ya.
Allah razı olsun abi. Hepimizin Arılar Günü kutlu olsun.
Abi beraber olsaydık bir mum falan üflerdik.
Bence hiç o riske girmeyelim. Benim 556'm yok.
Beyler 5.56'ya talibim ona göre. Bu ayak sesleriniz geliyor. Adam sanıyorum ya.
Harbi ben de kulaklığı takmışım, ses kasıyorum bizim sesler.
Düşman yani.
Abi bu ne? Ne var mı ne? Burada M416 var.
I got supplies.
Erdoğan bin, Erdoğan bin. Bekle bekle. Samet arabayı hazırla. Loot'a gidiyoruz 345 önünde.
SLR var ya.
Doğan gel. Erdoğan git, Doğan'ı al çabuk. Çabuk git 345 önüne. Samet git git.
Geliyorum geliyorum. Erdoğan. Kıskanma pis köpek. Caddeye çıkıyor.
Edip işaretlesene.
345 önü git. 345 diye bende. Aa bak gördün mü denize düşmüş Samet.
Oğlum loot'a dalmayın ya. Dur dur dur.
Keselim.
Samet eve git, loot'u keselim. Eve git, eve loot'a yaklaşma.
Çok açık alan.
Abi herkes açığa çıkmasın. Biri tek loot'a gitsin. Ben şu an koruyorum.
Burada kim oynar deyince?
Oo. Sen ya.
Genelde bu çocuk alıyor. Belli olmaz. Bunun da boyu var.
Galiba bu en zevksiz oyunda. Oyunda 20 kişi kaldı, hala kimseyi öldürmedik.
Kaç leşiniz var?
Benim bir tane var ya.
هاي الرحمة. هاي الرحمة.
Beyler bot geç. Bak orada bot geçiyor.
هاي
Düşman görüldü, bot geliyor, bot geliyor.
Bir tane kaldı.
Enemies ahead.
O kadar kalıyor
Beyler ben
Karaya geliyor, karaya, çabuk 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 karaya yaklaşın. Abi bir tane daha loot düşüyor, bir tane daha loot düşüyor.
Enemies ahead.
Attığım yönde loot düşüyor bak, 85 yönünde.
Araba geçiyor yanınızdan.
Burası.
Geldim.
Oğlum bir sakin ol, adam aşağı bir insin ya.
Doğan sen itlik yapıyorsun abi, adamın canını indirdim, sana leş geldi ya.
Abi ne yapayım ya?
Doğu bugün formunda.
Bekle bir saniye. Beyler boş, loot boş.
Aa araba orada.
Aha adam var, aşağıda adam var.
Doğan var ya Doğan. O kadar
Adamı ben görmüştüm lan.
diyor Bakara suresi 16. ayet.
Aa bana sıkıyorlar.
Ha, mesela girmişler bakalım.
Aa adamlar sıkıyor.
Aha.
Adamlar nerede biliyor musun? Bak adamların ben direkt koordine 8x açtım.
Adamlar nerede?
Dur 8x açtım bakıyorum. Bak adamlar şurada bir yerde koordinat olarak da tam olarak nerede bilmiyorum.
Enemies ahead.
Bak attım düşman görüldü.
Yo yo orada değiller Edip bak şuradalar.
Dağılalım dağılalım.
Uf, bana sıktı.
Abi oradalar işte bak ben attım işte koordinatı. Abi adam bana sıkıyor şu an, adamı hala görmedim. Adam bana sıkıyor şu an. Ha, adam sağ tarafta dur, sağ taraftan biri bana sıkıyor. Bak şuradan sıkıyor abi.
Enemies ahead.
Şurada bir yerde şu yönde.
Edip benim karşımdan sıkıyor işte şuradan bak.
Abi buradan da sıkıyor adam, ben gördüm.
Buradan sıkıyor.
Enemies ahead.
Dağılmışlar, buradan da sıkıyor abi. Abi iki yerden sıkıyorlar.
Ben aşağı iniyorum,
Bak şuradan
Enemies
yukarıdan koru beni.
sıkıyor adam.
ahead.
Abi dur dur Samet gitme, iki dağılmışlar. Bak bana sıkıyor şu an.
Dur Samet. Evet.
Ben eve giriyorum.
Adam kuleye çıkmamış mı acaba abi?
Kulede değil.
Beni koruyun.
Samet. Yo yo bu taraftan sıkıyor bak bu taraftan.
Aha gördüm adamı.
Nerede?
Samet düşman görüldü at.
Evin içinde adamı göremezsiniz siz.
Yo yo bir tane de burada var abi. Samet bu ev mi?
Enemies ahead.
Adam önümde Edip. Baba şimdi kafayı çıkartacak, indireceğim bak iyi izle.
Samet geliyorum yakında.
Dur adam kafasını çıkarsın indireceğim.
Beyler cover ala ala koşun. Koşun koşun ya Allah. <laughs>
Ah kaçtı. Adam aşağı iniyor.
Tamam Samet geldik yanına.
Bak baba geldi tekrar. Bak gördün mü?
Beyler herkes Samet'in yanına.
Adam evin içinde.
Bu ev mi?
Enemies ahead.
He burada.
Hadi
Samet
Sürekli koşup duruyor.
başlayalım.
ben gidiyorum.
Belki aşağı inmiş olabilir ha.
Samet beni görüyor musun aşağıda?
Görüyorum seni.
Samet beni görüyor musun? Doğan.
Aha o Edip Edip Edip. Buraya gelin, arkadan sıkıyorlar. 3 kişiler.
Tamam geldim. Tamam geldim.
Bak baba.
3 kişiler, 3 kişiler.
Adam çok fena yedirdi bana.
Sen yaralı mısın şimdi?
Canım şuraya indi. Şimdi cam bastım. Beyler.
İki kişi daha var.
Adamlar arkadan dolaşıyorlar. Edip sen şu arkadakini hallettin mi?
Yok. Alan gelsin abi, adamlar da gelecek.
4 tane. Eşo. 5 tane.
Edip gel gel. Orada zaten iki kişi kaldı. Biri bu.
Tek kaldı orada ya.
Alan beni yakalayamaz.
Bu da kendi.
Çali o vurduğun adamın o tarafı bir düşman görüldü, atsana.
Ayrıldım ya. Bir
Çıkmaz.
Adam bana sıkıyor.
kişi tek kaldı orada.
Adam bana sıkıyor.
O şimdi alandan öler.
Adam bir şeyden öldü.
Aa düştü yok.
Bu dimula, bu dimula. Tamam.
Oğlum bir kişi kaldı. O buradaki adam.
Adam arkadan bana sıkıyor abi. Şurada bak, bana sıkıyor şu an. Alanın içindeyim şu an ben.
Eşo var ya. Yo ekran tarafında var, bu da var. Sen bu da var.
Ta alan ortasına doğru yavaştan gidelim ya.
Bence adamı gördüğünüzde bak adamı gördüğünüzde hemen indirmeyin. Adamı görelim sonra dördümüz silahsız gidip yumrukla öldürelim.
Ya Same, sonra oyunu kaybederiz.
Oğlum bak video
Oyunu
adamı gördüğünüzde öldürmeyin.
Tamam damlaya damlaya göl olur.
Adam loot'a yakın bir yerdedir ya. Loot'a yapmamış mı oraları bir yere?
Yo loot'u ben yaptım.
Toplu geziyoruz. Adam yanımıza çıkamaz. Dur ben çatıya çıkalım ya, gelin gelin.
Çatım var burada.
Bu binaya girmeyin la, binaya girmeyin.
Çatı yok mu?
Aha ben buldum nereye çıkacağımı.
Valla ben yumruk atıyorum oğlum. <laughs> Allah Erdoğan. Allah Erdoğan.
Siz öldürmeyin öldürmeyin. Kim sıkıyorsa öldürmeyin.
Yo, Doğan'a yumruk atıyorum, Erdoğan'a bana diyor kim ateş ediyor.
<laughs> Ben de bakayım canı yok. Edip'in canı gitmiş.
Valla ben yumruk atıyorum, bana artist yap.
Amına koyayım ya. Edip ödümü kopardı.
Adamı gördüm.
Yön nerede?
Samet'i
Tamam öldürmeyeceğim. Yanınıza geliyorum zaten. Gelin benimle.
Valla adam günahtı.
hava alın.
Dur dur.
Aa, dur tava alıyorum ben de. Herkes tavasını alsın.
Salak ya bir de Samet adamı şey arkalıyor.
Adam buradaydı lan. Burada bir yerde saklandı. Oğlum saklandı burada bir yere, görürsün.
Oğlum adam kuytu köşede bir yerde var ya saklanmış ha. Kesin. Başka çaresi yok zaten bu işin. Uçmuyorsa eğer. Biz slotların oraya gidelim.
Ha bunun içinde, ha bunun içine girdi, ha bunun içine girmiştir.
Slotların oraya gidelim gelin.
Ay gel gel. Gelin siz benimle.
Orada değildi ya baktım. Aa yanımda. Ayak sesi var.
Yemin et.
Yo ben Erdoğan ben yumruk attım sana yine.
Samet senin yanında Samet.
Erdoğan ben sana yumruk attım yine.
Samet senin yanında.
Erdoğan ağlama.
Samet.
Aa, adam burada lan.
Samet'in yanında. Samet'in yanında.
Aa benim kardeşime o sıktı.
Beni bayılttı, hadi gelin.
Bekle. Vallahi o kim de benim kardeşime sıktı öldürdü.
Bilerek adamın etrafında zıpladım.
Winner winner chicken dinner. MVP of the match.
Aa. They kill me for me out.
Charlie çok leşim var lan.
Ali yargı dağıtıyordu la.
Charlie yememiş içmemiş leş yapmış.
Charlie de leş rekoru kırmış oğlum.
Ya o hasar 1000.